<laughs> 10 numara konuşuyor, geliyorum burada biliyor gibi anlatıyorum size. O paran yoksa oyunda yok diye bir video çekmiş, bakalım.
Kişisel zevklerine kimseye hesap vermeden ulaşması kadar güzel bir şey yok. Ama bahsettiğim şey harçlıklardan arttırıp biriktirip bir şey almak değil abi. Misal ben PlayStation 2'yi 16 yaşındayken almıştım. Ancak o zamanlar öğrenci olduğum için harçlıklarımdan biriktirip almıştım.
Aga be.
Sene 2006 falan.
PlayStation 2'de vallahi ben de hatırlıyorum. PlayStation 2'yi ben de baba parasıyla almıştım. <laughs> Baba bana para ver, vermezsen var ya intihar ederim ha dedim. Babam dedi dur oğlum manyak mısın amına koyayım dedi. Vallahi vermezsen dedim okumam ha dedim. O da dedi sene sonu gelsin bakalım dedi. Nasıl dedi senin şeyler dedi. Ben de ikinci dönem teşekkür mü ne aldım, kandırdım. Teşekkür dediğim ben de şey ama evde bayram havası. Benden zaten takdir beklentisi yok. Hani diyor ki teşekkür al diyor, takdir Allah'tan diyor yani sana. Anladın mı? Babam öyle bakardı hep olaylara. Vallahi diyorum teşekkürle takdir almadığım zaman onur belgesi yazdırmıştım hocaya zorla. Hocam dedim ben bu tiyatro yapıyorum, müzik yapıyorum. Okul her sınıfı dolaşıp müzik çalıyordum ya. Vallahi diyorum takılıyordum. Hocam dedim bana bir onur belgesi verin bari. Eve götürecek bir şeyim olsun dedim ya. Hoca yazdı elle, bir de elle onur belgesi yazdı. Herkes de böyle çerçeveli falan amına. Benim mor şeyim olsun diye. Onu falan gösterdik de aldık yani, öyle düşün. PlayStation 2'de ben kardeşimle, ben İlayda ile oyun oynamayı çok severdim. Çünkü İlayda'nın İngilizcesi ilkokuldan beri çok iyiydi. GTA ilk Xbox'a çıktı. Bir yıl önce, 2 yıl önce falan çıkmıştı GTA 5. Storiesini tamamen İlayda ile birlikte bitirmiştim. Çünkü bana çeviriyordu hep. Ben oynuyordum, o diyor ki abi böyle böyle diyor. Tamam diyordum, şuraya gidiyoruz falan. Bana da hikayeyi habire anlatıyordu mesela. Öyle bir ilişki vardı aramızda. PlayStation'da da İlayda ile çok Narnia oynardık. Narnia oynadınız mı hiç? PlayStation'da Narnia. Şu galiba. 2-3 kişi. Aynen bu galiba. Bak bak. Baba grafiklere bak. 2 kişi falan oynayabiliyordum falan böyle. Marvel'ın oyunu vardı PlayStation 2. Böyle toplu oyunları çok severdik biz. PlayStation 2 Marvel bir şey vardı. Aynen bu. Bu. Böyle bu karakter ben bak şuna geçiyordum, buna geçiyordun. Aralarında da şey yapabiliyordum falan böyle. Bunu falan oynardık böyle. Ben bunu hala oynuyorum diyor bak. Harbi güzel ama. Buna Nintendo'ya çıktı en son. Çocuklarla en son onu oynamıştık. Beraber yine oynarız.
Efsane zamanlardı ya.
Geç almıştım yani PlayStation 2'yi. Benim konsolla ilk düzgün tanışmam zamanın gerisindeydi. Hatta millet PlayStation 3 gazına gelirken almıştım ben PlayStation 2'yi. God of War'ları, Resident Evil'ları falan oynamış, deli de eğlenmiştim. Geç olmuştu ama eğlenmeme engel olmamıştı bu durum. Ancak asıl tatmini gerçekten çalışıp paramı kazanıp aldığım ilk konsolda yaşamıştım, Xbox 360'ta. Kardeşimle ortak almıştık
Aa, ben de PSP almıştım öyle. Aynı şekilde. Baba şöyle bir şey vardı. Size onu anlatacağım. Şimdiye kadar anlatmamışımdır büyük ihtimal. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Küçükçekmece'de yaşıyorum o zamanlar. Cennet'te. Yeşilyuva İlköğretim Okulu'nda okudum hatta bir dönem. Ben çok fazla okul değiştirdim diyorum ya. Okullarımdan biri de Yeşilyuva ya da Yeşilova mıydı? Yeşilyuva mıydı? O ilköğretimlerden biri. Arkadaşlar şu cool story atanları banlayabilir miyiz? <laughs> Bir şey anlatıyoruz amına koydum. PlayStation 2'm buradayken vardı. Hatta PlayStation 1'im vardı. Bandicoot bilmem ne falan filan oynuyorduk böyle. Biliyorsunuz PlayStation 1 oyunlarını. Geçen hatta oynamıştık. Tekkenler şeyler falan filan. Bir araba yarışı oyunu vardı böyle. Onu patlatırdın, onu patlatırdın falan böyle. Sonra ben Mersin'e taşındım. Baba şimdi İstanbul'daki PlayStation oyunları Mersin'de yok. Beyine bakın. Bak bu adam o zamandan belli. Ticaret. Baba benim elimde var 100-200 tane oyun, tamam mı? Abartısız 50-100 oyun vardır. Tamam mı? Ama bol oyun var. Baba gidiyorum kafelere. Orada bir tane PlayStation kafeyle samimileşiyorum. PlayStation 2 kafe. Yeni Winning Eleven'lar, Konami'ler bilmem neler patlıyor o zamanlar. Diyorum ki abi bende böyle böyle bir sürü oyun var. Siz bunu İstanbul'a gideceksiniz, alacaksınız, geleceksiniz. Tabi o zaman internet yok. Böyle sipariş vereyim falan o kafalar yok o zaman. Getiriyor birileri. Birileri getiriyor. Bildiğin çantayla gezenler, şey yapanlar falan. Dedim ki abi dedim ben size bunları vereyim. Siz de bana sınırsız PlayStation kafede saat verin. Ben arkadaşlarımla gelip oturduğumda oynayabileyim. Okey dediler. Ben de okey dedim. Baba PlayStation kafede bir kralım. O arkadaşım geliyor, geç otur diyorum, oynatıyorum. Öbürü geliyor, şey yapıyorum. Vallahi diyorum bak. Pazarlığa bak ya. Ben de oyunları habire şey yapıyordum, veriyordum böyle onlara. İşte onlar da o zaman tabi CD alıyorum, kopyalaması var, şeyi var ya da oynadığım oyunu veriyordum mesela falan. Öyle bir dönem yani. Vallahi doğru.
o konsolu. Orada da sene 2010 falan 460 TL'ye almıştık. Yazın çalıştıklarımdan biriktirmiştim. Klasik part time iş işte yani, öğrenci kafası. Şimdi bu 460 TL'ye Xbox aldığım günleri düşünüyorum da oyuncu olmanın rahat olduğu günlermiş bu günler. <clears throat> Sosyal medya aktif olmadığı için oyunları güncel takip etmek gibi bir durum da yok ortada. Tabii ki her ay oyun dergileri alıp oralardan takip ediyoruz ama elimin altında sağlıklı bir internet olmadığı için oynayamadığım oyunların neye benzediğini falan çoğunlukla göremiyorum. Hani bir oyun görürsün canın çeker falan ya, o zamanlar öyle can çekmesi durumu o kadar yoğun değil.
Zaten bu sosyal medyanın hayatımıza girmesi her alanda olduğu gibi oyun alanında da insanı tetiklemeye başladı. Aslında bu açıdan yaptığımız işin sosyal medya üzerinde bir içerik yapmak olması ve insanları imrendirme üzerine kurulu olması biraz iç burkutan cinsten.
Çok.
İşim gereği elime bir sürü teknolojik alet geçiyor ve bunların tanıtımını yapıyorum. Reklam alıyorum işte lan. Klasik reklam. Bu bazen bir klavye oluyor, bazen bir notebook oluyor, bazen bir oyun oluyor. Aslında benim gibi bir kanalın alabileceği reklam işleri oluyor. Hatta bak bırakın reklamı, bazen dümdüz bir oyundan bahsediyorum abi. Dümdüz. Oyunu çok sevmiş oluyorum ve bahsetmek istiyorum. Sabahlara kadar övmek istiyorum. Ancak bazen övdüğüm oyunların pahalı olması durumu canımı sıkıyor. Acaba diyorum yanlış bir şey mi yapıyorum? Övgü dozajını ayarlamam mı gerekiyor diye kendime soruyorum. İnsanları özendirmek bizim yaptığımız işin doğasında var. Bunu kabul ediyorum. İstemesek bile var bu. Bir oyundan bahsederken sizi soğutabiliyorum, ısındırabiliyorum ve bunu bilerek yapmıyorum abi.
Doğru. <clears throat>
Kimseyi yönlendirmek gibi bir amacım yok. Sadece övmek ya da gömmek geliyor içimden ve içimden gelenleri paylaşıyorum. Ancak paylaştıktan sonra böyle içimden aşırıya kaçtım mı acaba diye bir düşünce oluşuyor. Bu endişe genelde gömdüğüm zamanlarda değil de övdüğüm zamanlarda geçerli oluyor. Birilerinin sırf ben övdüm diye bir oyuna 500 TL verebilme ihtimali beni derinden düşündürüyor. Ancak bu ihtimal var diye de hislerimi saklamak istemiyorum. Yani size bir ürünü anlatırken ki burada konumuz olan ürün bir oyun, işte bunu anlatırken çekince yaşıyorum.
Doğru.
Ve bu çekince yaşadığım şey, affedersiniz ama s**lik bir oyun abi. Oyun lan bu. Araba değil, ev değil, lüks bir tatil değil oğlum, hiçbir şey değil lan, dümdüz oyun. Lan ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan? İnsanlar bir oyun almak için bu kadar düşünmek zorunda mı lan? Kafayı yememe ramak kaldı ya. Bu nedir ya? Bu nedir hacı? Yeni nesil
Sinirlenmiş. Sinirlenmiş. Haklı olarak. Katılıyorum. Destekliyorum. Enis abinin yanındayım.
oyunlar geliyor şimdi, bakın PlayStation 5 oyunlarının fiyatı 620 TL olacak. Üstelik bu fiyat iyi bir fiyat lan, çünkü bu oyunlar Avrupa'da 80 Euro'dan satılıyor. 80 Euro eşit değildir 620 TL. Yani şaka gibi ya. Ben şimdi bu 620 TL'lik oyunları oynayacağım, videosunu çekeceğim ve büyük ihtimalle aralarında beğendiğim oyunlar olacak. Ne diyeceğim? Oyun çok güzel abi mi diyeceğim? Gidin alın mı diyeceğim? Nasıl diyeceğim lan ben bunu? Bu kanalı sadece durumu olan arkadaşlara mı açık tutalım? Burası saçma şey olabilir mi lan? Oğlum şaka maka oyunculuk bitiyor ha. Ülkemizdeki oyun oynayan kişi sayısı her geçen gün artıyor, bak onda hiçbir problem yok. Hakikaten önemli bir olay. Her geçen gün daha da fazla kişi oyunlarla tanışıyor. Ben bu kanalı ilk açtığımda bak ulan bir videom 100.000 kişi izlese harika bir şey olur falan diye düşünüyordum bak daha yeni açtığım zamanlar.
Daha dün bahsetmiştik.
Geçen gün Baldur's Gate 3 videosuna baktım mesela, 300.000 kişiye yakın insan izlemiş ya. Oğlum insanlar ilgi duyuyor, insanlar farklı şeyler keşfetmek istiyor ama durum yok ulan. Ya millet PC alamıyor, ya konsol alamıyor, ya oyunlara para çıkışmıyor. Yok ulan yok. Gençlik oyun oynamak istiyor ama para yetiştirmek mümkün değil. Bak başka bir şeyden bahsedeyim mesela. Ben orijinal oyun konusunda uç yaşayan bir adam değilim. Durumu olan birinin orijinal oyun almasını isterim. Olay herkesin orijinal oyun alması değil abi. Olay durumu olan insanların orijinal oyun alması.
Katılıyorum.
Durumu olmayan bir insana orijinal oyun almalısın falan diye baskı yapmak benim için anlamlı bir şey değil.
Zaten alamaz.
Ama durumu olan insanlar oyunları değerli görmeyebiliyorlar. Yani bir insan gidip bir mekana bir gecede 5000 lira ezerken bir oyuna 300 TL vermeye
Ulan geçen aynı şeylerden bahsettik bak ya. Aynı şeylerden bahsettik ya.
Harbiden burası çok doğru. Harbiden çok doğru. Yani belki en başından bu yana bunları biz yapıyor olsaydık, hani genel kitle olarak, yok lan yok, videodan önce <laughs> bahsettik, izle. Hayır hayır, izleyip konuşmadım. Video yeni arkadaşlar, bugünün galiba. Daha geçen hafta falan böyle bahsettik. Harbiden yani en baştan düzeni o şekilde kuruyor olmuş olsaydık belki şu anda durumu olmayan ya da daha böyle 10 lira 20 lira 30 lira olabilince alabilecek bir şeye, bütçeye sahip olan arkadaşlar şimdiye belki de alıyordu yani mesela. Dur açtım. Ben DC'ye girdim, sesim kapalıymış lan.
Allah Allah ya.
<laughs> Sakin ol küçük enişte. <laughs>
Oğlum şu Discord'u az oku. Discord diyorum. Chat'i oku lan az. Lan donate okumuyorsun, sub okumuyorsun anladık da chat'i oku yani.
Oğlum chat'e okuyorum. Zaten chat'le sohbet ediyoruz da o 8000 abone var, nasıl okuyor kodumu?
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Arada kaydın gittin Ali.
Onu düşünmüyorum.
<laughs>
<laughs> Baksana bir de slow mod var nasıl akıyor.
Devam.
Silindiği zaman problem oluşuyor. Maalesef ülkemizde oyunlar
Konumuz paran yoksa oyun da yok. Enis abi izliyoruz Ali bu arada.
Paran yoksa oyun da mı yok?
değersiz
Doğru söylüyorum.
Aynen.
Ben
görülen araçlar.
Senin paran var mı?
ya bir şey diyeceğim. Geçen gün seninle oyun aldık ya biz.
Aynen.
Total var. Ben iade ettim mesela onu.
Evet. Aynen. Doğru söylüyor.
Dedim ki çok pahalıydı. Oynamayacağız madem.
Bu pezevenk 2 saat oynayıp oynayıp <laughs> iade ediyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bu kötü bir şey değil.
Bu götlerine yıl başında bak ayın birinde ben buna 250 lira para attım, hala onu çeviriyor pezevenk Steam'de.
Bu kötü bir...
<laughs>
Oğlum 20 tane oyun oynadım işte amına koyayım. Ne anlatıyorsun? Bir şey diyeceğim. Ama Steam'de oyun beklediğim gibi değildi diye bir seçenek var.
Evet Steam'de buna izin veriyor.
Açıyorum, oynuyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Beklediğim gibi değildi diyorum.
Doğru, benim de çok iade ettiğim oluyor oğlum.
Yalan söylüyorum.
Salak oluyordu <laughs> 2016'da. <laughs> Allah CD alıyordum abi, bu çakma diyordum. <laughs>
<laughs>
Abi bunu GTA Türkiye İstanbul map'i diye aldım diyordum. Hiçbir şey yok içinde. Tommy Vercetti diyor hala. Devam.
Bu gençlerde olan bir şey değil bu arada. Bu hakikaten bak bizim jenerasyonda olan bir şey. Biz abi çocukluğumuzda, gençliğimizde oyunları hep 2-3 lira vererek aldığımız için, orijinal oyun diye bir kavram olmadığı için o zamanlar bizim hiç jenerasyonda kalan insanlar için oyunlar değersiz bir şey olarak kaldı.
E işte bu.
Yani bir oyun en fazla 5 liradır, 10 liradır falan gibi bir düşünce oluştu bizim jenerasyonda.
Aynen.
Bu da çocukluktan kalma bir şey. Bu parasızlıkla alakalı bir durum değil bak. Bu oyuna değer vermemekle alakalı bir durum. Neyse ki bizim jenerasyona çok yaygın olan bu durum yeni nesil arkadaşlarla beraber kırıldı. Oyunların ne kadar olması gerektiğini ve neden bu kadar para istediklerini anlayan bir nesil geldi. Çok da güzel oldu. Peki şimdi ne oldu? Şimdi ne olacak? Oyunlar eşeğin kadar pahalı oldular. Tamam bir oyun değerlidir eyvallah. 10 liraya oyun almak diye bir şey de yoktur. O da eyvallah ama 600 TL nedir abi ya? 500 TL nedir? 400 TL nedir lan, bırak 500'ü.
Bunlar normalleşmemesi gereken fiyatlar. Üstelik bu fiyatlar için kızabileceğim bir oyun yapımcısı da yok abi. Ne diyeyim, 1 euro 1 dolar bu raddeye gelmişken yapımcılara ne diyeyim yani?
Doğru.
Eskiden 3-5 harçlık biriktirerek aldığımız şeyler şu anda hayal ürünü oldu. Gençlerin hayallerini süsleyen bir durum oldu lan. Oğlum bir insanın hayali çok iyi bir PC almak olabilir. Ancak bir insanın hayali şöyle ya da böyle oyun oynayabilecek bir PC almak olmamalı ya. Eskiden biz mesela çok iyi PC'lerin hayalini kurardık böyle. Ulan inşallah çok iyi PC'miz olur falan diye düşünürdük. Ama normal bilgisayara erişmek o kadar da imkansız bir şey değildi. Tercih meselesiydi. Kimi o parayı vermeyi tercih etmiyordu, kimi ediyordu. Ben 120 dolara ekran kartı almıştım. 150 liraya almıştım lan. O zaman da öğrenciydim. Hadi PC'yi geçtim, 500 euroluk bir konsol almak bir gencin hayallerini süsleyecek şey olmamalı. Bunu gidip alabilmeli. Yani hayali kurulan şeyin bu kadar basit bir obje olması o kadar sinir bozucu ki.
Evet ya.
Oğlum 500 birim parayla alınacak şey lan bu. Daha bu gençler büyüyecek, işe girecek, hayatını idame ettirecek, üstüne başka şeylerin hayalini kuracak. Kimisi dünyayı gezmenin hayalini kuracak, kimisi araba almanın, kimisi ev almanın. Fakat bunların hayalini kurabilmek bile ütopik geliyor değil mi şimdi düşününce? Düşünün bak, gezmek tozmak hayalin ötesinde bir eylem gibi. 40 yıl düşünsem anlattığım 3 oyundan birinin lüks bir şey olacağı aklıma gelmezdi. Durduk yere genç arkadaşların canını sıkmak istemiyorum ama benim canım sıkılıyor. Açık ve net sıkılıyor. Düşündükçe içim daralıyor ve bahsettiğim tek şey oyun lan. Oyun, film gibi, kitap gibi, müzik gibi bir eğlence aracı. Bir de şey var bak, o da sinirlendiriyor, aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation 5 ile Xbox Series X'in 8300 TL'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş, çocuklarımız bu oyun zehrinden uzak dursun.
Ya bu zaten var ya baba yani herhalde buraya diyecek bir şey yok ya. Yani denilecek hani açıklayamıyorsun da ya. Oğlum açıklayamıyorsun da altında biri bir şey savunuyor. Çünkü görüyorum en azından ben mi yazsam lan yoruma falan diye düşünüyorum. Tamam mı? Hani altında ama yazanları görüyorum ve onlara verdikleri cevabı da görüyorum ya. Yani oradaki vazgeçmek işte çok kötü arkadaşlar. Oradaki ya açıklayamayacağız, boş ver dediğin anda yani boş verlerle geçiyor hayatımız. Bu sefer bir şey oluyor, tepki gösteremiyorsun, boş ver diyorsun. Bazen çekiniyorsun, bazen korkuyorsun. Yani gerçekten artık buna dönüyor olay yani. Harbiden buna dönüyor olay ve bu çok kötü ya. Harbiden çok kötü yani. Ya bugün bile atıyorum bir şeye tepki göstereceksin. Bugün attığım tweetten yola çık. Şeyi düşünüyorsun ya kafanda. Ya şimdi buna öyle yazanlar gelip burada altta bir şey yazıp hani bana ve kitleme bir şey derse.
Ne tweet attın lan?
Bu sefer orayı mesela düşünüyorsun. Bunları düşünmememiz lazım. Yani bırak kim nasıl düşünüyorsa düşünsün, konuşuyorsa konuşsun. Fikrini söyle ama bunlarla ilgili tehditvari ya da böyle hani bu tarz konuşmalar yapma ya. Vallahi yapma ya.
Ne tweet attın?
Ne?
Ne tweet attın ki sen?
Bakarsın ona, onu konuştuk yayın başında zaten de öyle mini şey bir tweet attım ya.
Dün yayın çok iyiydi.
<clears throat> O değil lan, o değil.
Yine gececi tayfa özel yayın yapalım.
Altta.
Devam.
O halde yayın başlıyor.
Bak bak lafa bak lafa. Sene olmuş 2020. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar tehlikeli şeyler değiller. Her gün oturup 3-4 saat TV'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğuyuz biz.
Evet.
Birbirimizi kandırmayalım. Anlamsızca TV başında zaman geçiren ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlar da o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar.
Bu da doğru.
Bizi manipüle ederler, bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. <clears throat> Fakat bu gerçek diziler, filmler için de geçerli. Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması. Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor. Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu yuvası gibi görülmesini doğru kılmıyor. Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları da komple yasaklayalım demiyoruz değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler ablalar, bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun 10 saat oyun oynamasını istemez. Kimse çocuğunun 10 saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun 10 saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı. Ve en önemlisi de süreyle alakalı. Artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şeye öcü muamelesi yapmayalım ya. Oyunlar başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen, gelişime katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şeye katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun kaliteli geçirilen eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu 10 yıldır anlatmaktan. Konudan konuya sıçradık. Bir de beni ne sinirlendiriyor biliyor musunuz? Bu tarz şeylerin lüks olması gerektiğini düşünen insanlar sinirlendiriyor. Telefon almanın lüks olması gerekliliği. Akıllı telefon lüks bir şey değil abi. Bizde lüks bir şey ama akıllı telefon lüks bir şey değil. Ve bazı insanlar akıllı telefonların bu kadar pahalı olmasını, lüks olmasını, oh iyi olmuş herkes de alamayıversin demesini falan. Abi bu öyle bir şey değil ya. Bu çok normal alabileceğim bir şey. Maksimum 1000 dolarlık parayla alabileceğim bir şey yani. Ha, 1000 dolar az değil eyvallah ama <laughs> bizdeki bir 26 bin, 25 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin gibi fiyatlar yok ya. Araba mesela. Ama eskiden hani öğrenci adama böyle alırdık 20-30 bin liralık bir araba. Çocuk öğrencilik vaktinde bilmem ne olsun diye durumu varsa.
Öyle bir şey yok aga.
Şimdi öyle bir şey yok yani. Alamazsın. Hani 20-30 bin liraya ne alıyorsun ya? Ve insanların bunu böyle normal olması gereken bu abi falan. Herkes her şeye erişmemeli. Konsolların pahalı olması iyidir. Oyunlar pahalı olsun. Telefonlar pahalı olsun. Bazen bazı insanları anlayamıyorum. Mesela bu şey gibi. Bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün abi. Bir odada A birim çalışanları, bir odada B birim çalışanlar var. İkisi de aynı işi yapıyor. A'daki işçiler 4000 lira alıyor. B'dekiler 3500 lira alıyor. B'dekiler gidip diyor ki onlar niye 4000 alıyor? Onlar da 3500 alsın. Anladın mı? Bunun gibi. Halbuki B'dekiler gidip biz de 4000 almak istiyoruz diyebilirler. Ama önce tersten bakıyor olaya. Kendisinden daha iyi şartlarda birinin olmasını hayal etmek istemiyor yani.
Aynen öyle.
Onun da şartlarını aşağı çekmek istiyor.
Onu 3500'e çekmeye çalışıyor.
Neden böyle psikoloji var bilmiyorum. Hani kendisini yükseltmek yerine, kendisinin daha yükseği talep etmesi yerine ben daha yükseğini istiyorum. Hani bunu talep etmek, bunun peşinden koşmak yerine telefon ucuzlasın, elektronik eşyalar ucuzlasın, ben bunun peşinden koşacağım demek yerine ben alamıyorsam daha da pahalı olsun, kimse alamasın kafası çok enteresan bir kafa. Ne diyeyim arkadaşlar, hayırlısı neyse olsun diyeyim ya. Genç arkadaşlarımıza hayat ve oyunculuk yolunda başarılar diliyorum. Umudu kaybetmeyin abi. Zira para harcamadan sahip olabileceğimiz tek şey o. Bir de açık olun oğlum. Kendinizi daraltmayın lan. Böyle bir alana hapsetmeyin böyle. Bir alanda kalmayın, tıkılı kalmayın. Her şey üzerinize geliyormuş gibi olmasın.
Şartların boktanlığını dilinize pelesenk etmeyin. Biliyorum şartlar boktan olabiliyor ama elinizden geleni yapın lan. Yapın oğlum, hiçbir şey olmasa da denedim dersiniz. 50 yaşına geldiğiniz zaman ne yaptınız abi siz bugüne kadar, şartlar boktan hiçbir şey yapmadık diyeceğinize şartlar boktandı denedik olmadı dersiniz. Ama olursa o zaman nefis olur.
Aynen öyle.
Artık ne olacağı da size kalmış durumda yani. Böyle içimdekileri dökmek istediğim anlamsız bir video yaptım. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar önümüzdeki zamanlarda da gelebilir. Aklınızda olsun. Çünkü konuşmamız lazım bu konuları. Yani bir şekilde bu fiyatların anlamsızlığı gündemde kalmalı bence. Gündemde kalmalı ki artık yayıncıların kulağına mı gider? Oyun yayıncılarından bahsediyorum. Bir şekilde bu işlerde bir kamuoyu oluşturulur. Daha sağlıklı fiyatlandırmaya mı gidilir? Ne olacak bilmiyorum. Belki üreticiler düşürürler, bir şey olurlar falan ama yani bu fiyatlarla bir sağlıklı oyuncu kültürünün kalması çok zor bir şey. İyice uçmaya başlıyor yani ve bu uçuşu durduracak hiçbir şey de yok şu anda. <sighs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bir de bak son olarak şunu diyenler de var. Onlar da enteresan kafalar. O kadar şey varken ülkede oyun mu kaldı geriye diye. Haklısın dostum, çok güzel. O kadar şey varken geriye oyun mu kaldı diye soruyor olman da çok nefis bir şey. Lütfen sen de kafanda gördüğün o diğer problemler ve sorunlar için çalış. Biz de ona destek olmaya çalışalım. Herkes kendi bildiği alanda, kendi ses getirebildiği alanda bir kamuoyu oluşturmaya çalışırsa çok daha sağlıklı bir sonuç alabiliriz. Hayvan haklarını savunan bir insana gidip de dışarıda kalan aç insanlar var demek gibi bir şey bu. Abi sen de onlar için bir şey yap. Sen de onlar için bir şeyler yapana destek ver. Herkes kendi alanlarında bir şeyler yapsınlar. Niye böyle yardımları kıyaslama çabasına giriyorsunuz ya? Ya çok acayip. Bu dediğim diğer psikoloji işte o değil mi? 3500-4000. O kafa bir şey yani. Bırakalım o zaman abi. Her şeyi bırakalım, hiçbir şey hakkında konuşmayalım. Sokacağım ha. Hadi görüşürüz. Pardon, kusura bakmayın.
Yani aramızda burada konuştuğumuz şeyleri böyle hiç sohbetleşmeden bu konularla ilgili başka birilerinin başka bir yerlerde dert ettiğini ve bunları aktarmaya çalıştığını görüyor olmak gerçekten işte umudu alevlendiren şey o arkadaşlar. Cidden umudu en büyük alevlendiren şey harbiden o. Bu tarz videolar gelmeye